Canlar merhaba. Yapmış olduğumuz konu konu tarama denemelerime devam ediyorum. Sorumuz şu şekilde. Yukarıda verilen haritada işaretlenmiş iklim tiplerinden hangisinde yağış rejimleri düzenlidir? Arkadaşlar bizim iki tane yağış rejimi düzenli olarak vardı. Hangisi bunlar? Ekvatorumu çiziyorum arkadaşlar. Dikkat edin. Birisi ekvatoral iklim. Yani Amazon ormanının bulunduğu yerde Brezilya tarafında arkadaşlar. Diğeri de Avrupa'nın batısında ılıman okyanusal iklimde arkadaşlar. Bu iki iklimimiz düzenli iklime, e, yağışa sahiptir. Adana cevabı. Soru iki. Yukarıdaki haritada numaralandırılmış bölgelerden hangisinin doğal bitki örtüsü yoktur? Arkadaşlar dünya üzerinde doğal bitki örtüsü veya toprağı olmayan tek iklim kutup iklimidir arkadaşlar. O da Grönland'da yer alıyor. Üçüncü sorumuz, haritada taralı olan alanların hangisinde muson iklimi etkilidir? Arkadaşlar dünya üzerinde muson iklimini arayacağınız yer Asya'nın güney ve güneydoğusudur. Burada tamam arkadaşlar. dört numara cevabım olacak. Soru dört. Haritada taralı alanların hangisinde Akdeniz iklim koşulları görülmez? Arkadaşlar Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlere baktığımız zaman tek tek işaretleyelim. Avustralya'nın güneyi ve güneybatısı, Güney Afrika Cumhuriyeti, Şili bölgesi, Kaliforniya bölgesi ve Akdeniz'e kıyısı olan ülkelerin tamamında arkadaşlar görülüyor. Libya ve Mısır hariç. Bakın beş numaralı arkadaşlar herhangi bir Akdeniz iklimi yok. Cevabım Edirne. Beşinci sorudayız arkadaşlar. Yağışın yıl içinde dağılışı bakımından birbirine en çok benzeyen aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Yağışın en çok dağılışı birbirine benzeyen iklim muson ve savandır arkadaşlar. Çünkü ikisi de yazın yağış alır. Cevabımız burada Adana olacak arkadaşlar. Altıncı soru. Yukarıdaki özellikler aşağıdaki iklim tiplerinin hangisine aittir? Arkadaşlar baktığımız zaman en yağışlı mevsim sonbaharmış. Yazlar serin, kışlar ılıkmış. Orta kuşak kararının batı kıyılarda etkiliymiş. Bitki örtüsü karışık orman. Arkadaşlar biz bu iklimin kim olduğunu söyleyelim. Bakalım değerli arkadaşlar, ılıman okyanusal iklim bu özellikleri karşılıyor. Dikkat edin, en yağışlı mevsim sonbahar demiş. Savan iklimi yazın arkadaşlar. Muson iklimi yazın. Akdeniz iklimi kışın. Ekvator iklim daima yağışlıydı arkadaşlar. Buradan bile çıkarabiliriz. Yedinci soru. Yukarıda aylık ortalama sıcaklık ve yağış grafiği verilen iklim tipi etkili olduğu bölge için hangisi söylenemez? Arkadaşlar grafiğimize baktığımız zaman sıcaklık daima yirmi derece üstü ve aynı zamanda her ay yağış var arkadaşlar. Bizim böyle bir iklimimiz ekvatoral iklimdi. Ekvatoral iklimin özelliği Hangisi değildir? Onu soruyor. Geniş yapraklı bitkiler var mı? Var. Yıllık yağış miktarı iki bin milimetre üzerinde mi? Evet. Toplarsınız arkadaşlar çıkar. Laterit topraklar görülür mü? Evet. Yağış rejimi düzenli mi? Evet arkadaşlar. Görüldüğü yer Batı Avrupa mı? Hayır. Ekvatoral iklim var arkadaşlar. Tamam. Cevap Edirne olacak. Soru sekiz. Aşağıda bir yörenin sıcaklık ve yağış grafiği verilmiştir. Grafikte bilgiler göz önüne alındığında hangisi öğrenilmez? Arkadaşlar grafikten çıkarılamayan bakalım hangisiymiş? Yıllık yağış miktarı evet, toplarsınız çıkar arkadaşlar. Mesela elli, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli bunları arkadaşlar aylara göre çıkarsınız, şey, toplarsınız ve bu da size sayıyı verir. En sıcak ayın hangisi olduğuna burada arkadaşlar şu çizgi sıcaklığı gösteriyor. En sıcak ayın Ağustos ayı olduğunu görüyoruz değil mi? Ağustos, Temmuz. Bulunduğu arazinin jeolojik yapısına. Arkadaşlar bu grafikten çıkmaz. Değil mi? Jeolojik bir olay. En yağışlı mevsim dikkat et neresi oluyor arkadaşlar? Sonbahar. Bulunduğu yarım küre değerli arkadaşlar. Bulunduğu yarım küreyi de çıkarırım. Nereden çıkarırım arkadaşlar? Bakın bu e, kuzey yarımküre ait. Nereden biliyorum? Kuzey yarımkürede Haziran, Temmuz, Ağustos sıcak değil mi arkadaşlar? Evet bak burada çıkıyor. Eğer güney yarımküre olsaydı arkadaşlar Aralık, Ocak, Şubat ayları daha sıcak olacaktı. Tam tersi. Çünkü onların yaz gün dönümü Aralık ayı. Bizim yaz gün dönümümüz yani kuzey yarımküre yaz gün dönümü Haziran ayı arkadaşlar başlıyor. Dolayısıyla bu şekilde buradan çıkarabilirsiniz. Soru dokuz. Yukarıdaki iklim tiplerinin ortak özelliği olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir? Arkadaşlar savan iklimi, muson iklimi, tundra iklimi. Bu üç tane iklimin ortak özelliği neymiş? Bakalım. Kış sıcakları arkadaşlar hayır. Çünkü biri çok soğuk, biri kışın daha serin, daha soğuk, sıcak olabiliyor. Ortalama yükseltisi arkadaşlar zaten böyle bir şey söylenemez. Toplam yağış miktarları arkadaşlar buradan muson daha fazla yağış alıyor. Diğerleri daha az yağış alıyor. Ortak noktası yok. Yaz yağışları işte bu arkadaşlar. Üçü de yazın yağış alır. Arkadaşlar ortak noktası bu. Yaz, yaz ve kış sıcak farkları birbirinden farklı arkadaşlar. Soru on. Belirli bir bölgede yıl boyunca sıcaklık yüksek, sıcaklık farkı az, bulutluk ve nem oranı fazladır. Bu bilgilere dayanarak bu bölgeyle ilgili hangisi söylenemez demişiz arkadaşlar. Bakalım. Dikkat edin. Tek tek analiz edelim. Yıl boyunca sıcaklık yüksekmiş, sıcaklık farkı azmış, bulutluk ve nem de fazlaymış. Yani kısacası sıcaklık da fazla, nem de fazla. Yani yağış da iyiymiş arkadaşlar. Bitki örtüsü gür olur. Ortalama yükseltisi fazlaymış. Bunu çıkaramayız sevgili arkadaşlar. Bu, bu bilgilerden çıkmaz. Kimyasal çözülme fazla. Akarsuların debileri yüksektir. Çok yağış var çünkü. Yıllık ortalama yağış miktarı fazla. Cevap Bursa olacak.